Bu kılavuzda size dahili Farming Available, Farming Upgrade, Cashback ve Legacy Havuz tokenlerin bakiyeleri Legacy havuzun LSP token ile nasıl değiştireceğinizi göstereceğiz. Ardından bunları nasıl çekeceğinizi ve splitting'e nasıl başlayacağınızı size göstereceğiz. Bu, ultima.io web sitesindeki dahili değiştiricisi aracılığıyla yapılabilir. LSP tokenlerinizi Smart Wallet'ta dondurduğunuzda Ultima'da ödüller alabileceğinizi lütfen unutmayın. Legacy Cashback bakiyenizi LSP tokenlerle değiştirmek için ultima.io web sitesine gidin. Oturumu açın ve Legacy bölümüne gidin. Legacy Cashback Token, LSP bakiyenizi seçin. Ultima alanına değiştirmek istediğiniz tutarı girin. Hesaplayıcı, LSP token'da alacağınız tutarı aşağıda belirtilen döviz kuru üzerinden otomatik olarak hesaplayacak ve bunu LSP token alanına yansıtacaktır. Tutarı girdikten sonra Devam butonuna tıklayın, değişim şartlarını kabul etmeniz gereken bir ekran açılacaktır. Tümünü kabul et ve ardından değişim butonuna tıklayın. Değişimin gerçekleşeceği tutarı ve bakiyeyi gösteren ödeme formunun bulunduğu bir ekran açılacaktır. Öde butonuna tıklayın. Tebrikler, değişimi başarıyla tamamladınız. Değişimden sonra sistem sizi otomatik olarak Legacy bölümüne yönlendirecektir. İşlem detaylarına gitmek için işlemler butonuna tıklayın. Yeni bir ekranda en son işleminizin ayrıntılarını yansıtacaktır. Şimdi Payout sayfasına gidin. Değişim işleminiz buraya yansıtılacaktır. Hazır. Ultima token'ı Legacy Split Token ile başarıyla değiştirdiniz. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen destek ekibiyle iletişime geçin. Size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. LSP tokenlerin değiştirici bakiyesinden çekilmesi. Payout bölümünde ultima.io web sitesine gidin, LSP token bakiyesini seçin ve sonraki butonuna tıklayın. Açılan ekranda cüzdan adresinizi, LSP tokenlerinin çekilme miktarını girin ve transfer butonuna tıklayın. İki faktörlü kimlik doğrulama kodunuzu girmenizi isteyen bir ekran açılacaktır. Google Authenticator uygulamasını açın ve uygulamadaki mevcut kodu uygun alana girin. Her şeyi doğru yaparsanız çekme talebinin başarıyla oluşturulduğunu belirten bir mesaj göreceksiniz. İşlemler sekmesine giderek işleminizin ayrıntılarını görebilirsiniz. Hash A tıkladığınızda Smart Explorer'daki işlem sayfasına yönlendirileceksiniz. Legacy havuzunda Splitting. Birinci adım. Legacy Split tokenlerinizi dondurun, stake edin, cüzdanınızdan Legacy Split token'ını seçin. Bakiyeniz ve işlem geçmişiniz hakkında detaylı bilgilerin yer aldığı bir ekran açılacaktır. Splitting'e katılmak için öncelikle LSP tokenlerinizi dondurmanız, stake etmeniz gerekir.
Böylece LSP tokenlerini splitting'e başlayalım. Dondurma simgesine tıklayın. Açılan ekranda dondurulmaya, stake edilmeye uygun bakiyenizi ve cüzdanınızdaki toplam dondurulan, stake edilen token sayısını göreceksiniz. Tokenlerinizi dondurmak, stake etmek için Stake Et butonuna tıklayın. Açılan bir sonraki ekranda dondurulacak token sayısını girmeniz istenecektir. İstediğiniz tutarı girin ve onayla butonuna tıklayın. Daha sonra işleminizi bir PIN koduyla onaylamanız gerekecektir. Her şeyi doğru yaparsanız tokenlerinizin başarıyla dondurulduğunu onaylayan bir ekran göreceksiniz. Adım 2. Stake edilen tokenleriniz için bir ödül isteyin. Şimdi nasıl ödül talep edileceğinden bahsedelim. LSP tokeni seçin ve Splitting butonuna tıklayın. Bakiyenizin hemen altında bulunur. Splitting, bakiyenizde smart coinlerinin bulunmasını gerektirir. Akıllı sözleşmenin yürütülmesi için ödeme yapmak için gereklidirler. Yeterli miktarda smart coin'iniz yoksa bakiyenizi doldurmanız istenecektir. Bakiyenizde yeterli miktarda coin'iniz varsa mevcut splitting durumu hakkında bilgi içeren bir ekran açılacaktır. Açılan ekranda aşağıdaki bilgilere erişebileceksiniz. Benim stake edilen Legacy Split, bakiyenizde stake ettiğiniz LPS tokenlerinin sayısı, toplam stake edilen Legacy Split, blockchain'deki stake edilen LPS tokenlerinin toplam sayısı. Günlük ödül, LSP tokenlerini stake eden kullanıcılar arasında dağıtılan günlük Ultima token miktarı. Mevcut blok, blok zincirindeki mevcut bloğu gösterir. Son blok, mevcut yarılanma dönemi için son bloğu gösterir. Beklenen ödül, splitting'e katılabilecek tüm splitlere ilişkin ödülün yaklaşık değeridir. İlk ödülünüzü stake ettikten 24 saat sonra alabileceğinizi lütfen unutmayın. Bu sürenin sonunda navuzdan ödül istemek için ödülü talep et butonuna tıklayın. Bir onay ekranı görünecektir. Smart Defender kullanıyorsanız ödülünüzü almak için akıllı telefonunuza bu kartla dokunmanız gerekeceğini lütfen unutmayın. Onayla butonuna tıklayarak ürünün kullanım koşullarını kabul ettiğinizi onaylayın. Hazır. Ödülünüzü başarıyla aldınız. Tek yapmanız gereken tamam butonuna tıklamaktır ve işlem detaylarının yer aldığı bir ekran açılacaktır. Orada ödülünüzü görebilirsiniz. Önemli, staking işlemine başlamadan önce Legacy Split tokenlerinizi stake etmenin veya staking'i kaldırmanın cüzdandaki split ödülü için bekleme süresini sıfırladığını lütfen unutmayın. Ödül için bekleme süresi 24 saattir. Örneğin 20 saat önce bir ödül aldıysanız ve bir sonraki ödüle 4 saat kaldıysa, Legacy splitlerinizi stake ettiyseniz veya staking'i kaldırdıysanız, ödülün bekleme süresi 24 saate çıkacaktır. Bu nedenle önce ödülü almanızı ve ardından tokenlerinizi stake etmenizi öneririz.